Kaynaklı. O sırada tabii müdür bey o telaşla ne yapıyor? Hemen koridora çıkıyor, yangın söndürme tüpünü alıyor. Klimaya sıktığı gibi elektrik çarpıyor kendisini. Bakın yangın söndürme tüpünü alıyor, yangına müdahale ederken ne oluyor biliyor musunuz? Elektrik çarpıyor. Niye?
Elektriği kesmediği için.
Elektriği kesmediği için, doğru. Kullandığı yangın söndürme tüpü o yangına müdahale etmeye uygun değildi. İçinde sıvı köpük vardı. Köpükle müdahale ettiğimiz zaman ne olur elektriğe?
Çarpar.
Temas eder ve çarpar değil mi? İletken çünkü. Onun için ne yapıyoruz? Bir yangına müdahale etmeden önce o tüpümüzün hangi yangına uygun olup olmadığına mutlaka bakmamız lazım. Ne dedik? Onun için yangını bir sınıflara ayırdık. A sınıfı katı madde yangını, B sınıfı sıvı madde yangını, C sınıfı gaz yangınları, D sınıfı hafif metal yangınlar, bir de F sınıfı var. Bitkisel ve hayvansal yağlardan kaynaklı yangınlar arkadaşlar. Bunu biraz daha açalım size daha iyi anlamanız için, olayı daha iyi kavramanız için. A sınıfı katı madde yangını dedik. B sınıfı sıvı madde yangınlarına. Sıvı maddeden kastımız ne?
Yağ.
Yağ, benzin, mazot, tiner, alkol, boya, daha da bunları çoğaltabiliriz.
Yağ.
Değil mi? Peki biz bu tür yangınları neyle söndürebiliriz? Köpük. Niye köpük? Mesela buradan baktık köpük yazıyor hemen. Değil mi? Peki niye köpük? Köpük diyenlere soralım mesela. Evet.
Yangını havasız bıraktığı için.
Yangını havasız bıraktığı için. Evet, başka. Peki niye suyla söndüremiyoruz?
Oksijen
Ne yapıyor? Köpükle üstte bir tabaka oluşturuyor. Gördünüz değil mi? Anında söndürüyor. Siz burayı normalde 20 ton su da kullansanız söndüremezdiniz. Yani bu bahsettiğimiz sıvı yangınlarına mutlaka köpükle müdahale etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçelim. Gelelim C sınıfı gaz madde yangınlarına. Burası çok önemli. Hemen hemen herkes evinde doğal gazı kullanıyor değil mi? Kullanmayan var mı evinde doğal gazı? Bir kişi, iki kişi, 3, 4, 5 kişi. %3'lük bir kısım diyelim. Peki akşam veya bu iş yerinde doğal gazı var mı? Var değil mi? O zaman sizi de kapsıyor otomatikman. Sabahleyin geldiniz iş yerine veya akşam eve gittiniz. Bir koku aldınız. Yani bunun hissettiniz ki doğalgazın kokusudur. Hatta doğalgazın normalde kokusuzdur. Tehlikeden dolayı insanlar bunun farkına varsınlar diye daha sonradan bir madde koyuyorlar ki özellikle kül sarımsak kokusu bir şey olan, ilk müdahalede de çok etkili olan yangın söndürme tüpünü niye kullanmıyoruz? Fiyatı da çok pahalı değil ve uzun ömürlü. Aşağı yukarı bir tüpü aldığınız zaman en az içindeki maddeyi 4 yıl, kendi dış hacmini 10 yıl kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela niye kullanmıyoruz? Düşün, itfaiye gelene kadar zaten bakın 2 dakikada gördünüz değil mi içerinin halini? İtfaiye gelene kadar bir odanın belki de tamamı kül oluyor. Biz tabii odayı söndürmek için su kullanıyoruz mecburen. Suyu kullandığımızda diğer eşyalara, yerdeki parkelere sıçrıyor değil mi? Gittikçe zarar artıyor.
Biz mutlaka ne yapmamız lazım? Evde bir tane yangın söndürme tüpü, mümkünse araçlarımızda da bir tane yangın söndürme tüpü kullanmamız lazım.
Aldım. Duruş pozisyonu şu. Şöyle. Eğer böyle durur isem şöyle tuttuğumu düşünün. Zaten ağır. Beni öne iter. Ama duruş pozisyonu şu. Pozisyon şu. Ağır olduğu için 6 kilogram ya. Şöyle tutarsam beni öne iter. Ama şöyle durursam çok rahatlıkla müdahale edebilirim.
Yangın var! Yangın var! 44-44 yangın kodunu arıyorum. Yangın mutfağından basıyorum.
Hasta odalarına koşalım.
Arkadaşlar hasta odalarına, banyolar, tuvaletleri kontrol edelim. Hasta yok.
Geç yaklaş.
Oda boş, hasta yok.
Çal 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 çal.
Tamam. Muhammed.
Teknik servis.
Teknik servis. Şimdi
444 yangın ihbarını sonlandırıyorum.
Tamam.
Tamam. Şimdi şeyi
Hasta. Taşıyın hastayı.
Evet, burayı alın. Siz de biriniz başınızı.
Kaldıralım arkadaşlar.
Kapıları açalım.
Kapıları aç.
Kapıları aç. Kapıları.
Emin önde. Bekle yavaş. Bekle yavaş yavaş.
Hadi koşarak.
Emin buradan. Emin buradan. Öne gel.
Yardım et. Dur, dur.
Başını biraz kaldır.
Gel.
Gel.
Tamam.
Tamam.
Yavaş. Arkada ben varım. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Pompaları bir yapma. Yavaş, bekleyin. Kapının önünde Emin, git, devam et, devam et, devam et, devam et, Emin geri çık. Orada dur abi, gel. Tamam, bekle. Aslında tekerlek sandalye gelsin. Yavaşla, yavaşla. Dur. Emin geç. Oradan al, yavaş.
Sağ yapalım.
Onu da göre bu tarafa doğru çevirin.
Ver onu alsın hemen.
Triyajı yaparken de devam et. Triyajı yaparken devam et.
Herkes hastasıyla ilgilensin başında. Ameliyathane tek.
Tansiyonu bir ölçelim.
Uçak buraya bak, uçak. Uçak hastaneye ilgilensin.
Tansiyon ölçüyor gibi yapalım.
Hem böyle yakın gir, abiler hepsini böyle birden. Gene doktordan muayene etsin. Gel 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 gel. Gel devam et. Devam et.
Şu şekilde. Şu şekilde. Bunu çekip çıkıyor mu? Hemen çıkıyor mu? Yani çekince devreye girmiyor. Yok şu. Taşı tutmuşum.
Çek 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 çek.
Çekeyim. Çekiyorum.
Sağ kolunu
Şurada.
şöyle
Şurada. Şu.
Evet.
Basınç.
Bir kere
Gezme mesafe çıkmayı gezme mesafe.
Neyse.
Hani ateş?
Diğer arkadaşlar.
Şu kullanmıyorum. Basınç. Hiç kullanmıyorum.
Çok noktasına sıkmamışsın.
Uzaktan.
Bir kişi daha lazım.
2019 Haliliye Ek Bina olarak yangın tatbikatımızı tamamladık. Servisten, yoğun bakımdan, ameliyathaneden ve acilden hasta transferlerimizi gerçekleştirdik. Videoyu izledikten sonra gerekli iyileştirme çalışmalarını yapacağız. Ekipte yer alan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.